Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Discord botu nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Discord botu yapacağız. Bir tane uy- telefon uygulamasından yapacağız arkadaşlar. Uygulamanın adı Discord Bot Designer. Zaten açıklama kısmında ismini bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video size üç tane komut göstereceğim. Diğer tüm komutlara ulaşabilmek için kanala abone olup Discord sunucumuza katılmanız lazım arkadaşlar. Sunucuya geldikten sonra buradaki abone S S kanalına buradaki gibi arkadaşlar abone olduğunuz S S'ini atmanız lazım. Size abone rol vereceğiz arkadaşlar. Abone rolü aldıktan sonra buradaki böyle bir sürü komutlara ulaşabilirsiniz. Buradaki ücretli komutlara ulaşabilmek içinse ise abone S S kanalında video like atıp kanala abone olup ve yorum yaptığınızın S S'ini atmanız lazım arkadaşlar. Böyle size abone iki rolü verilecek arkadaşlar ve buradaki kodlara ulaşabileceksiniz. Arkadaşlar ben size sil komutunu göstereceğim arkadaşlar. Ama ilk önce botumuzu oluşturmamız lazım. Arkadaşlar uygulamaya geliyoruz. Burada benim daha önceki botlarım var arkadaşlar. Buradan yeni bot oluştur diyoruz. Yeni bot adınız deneme bir yapalım arkadaşlar. Bot jetonumuzu ise arkadaşlar Google'da açıyorsunuz. Arkadaşlar buraya Discord Discord Developer Portal yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve buna tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar Applicants'a tıklıyorsunuz ve New Applicants'a tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar ismini yazıyorsunuz. Deneme bir yapalım arkadaşlar ismini. Ve oluştu arkadaşlar. Buradan botun açıklamasını vesaire yazabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar bot kısmına geliyoruz. Add bot diyoruz. Yes'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve burada oluştu. Burada arkadaşlar kopyaya tıklıyoruz. Ve tekrar uygulamaya geçiyoruz. Buradaki bot jetonumuz kısmına arkadaşlar o kopyaladığımız kodu yapıştırıyoruz. Ve en aşağı inip buradaki iki tane kutuyu tıklıyoruz arkadaşlar. Bot oluştur diyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi botumuz oluştu. Botun üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Burada bot offline yazıyor arkadaşlar. Bunu online etmek için burada reklam yükleniyor arkadaşlar. O reklamları izleyerek bir reklam arkadaşlar iki saat aktiflik veriyor bota arkadaşlar. Botu sunucuya davet etmek içinse buna tıklıyoruz arkadaşlar. Botu sunucuya ekleyin diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan sunucuyu seçiyoruz. Ben deneme diye sunucu oluşturdum. Yetkilendir diyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da tıklıyoruz. Ve arkadaşlar yetkilendiriliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi botumuz buraya geldi arkadaşlar. Deneme bir diye oluşturduğumuz gibi arkadaşlar. Şu an çevrim dışı arkadaşlar ama dediğim gibi oradan reklam izleyerek iki saat aktifi kazandırabilirsiniz. Sınırsız da reklam izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim Discord sunucumuza katıldıktan sonra burada arkadaşlar kodlar var. Ben size arkadaşlar bu videoda üç tane kod göstereceğim. Birincisi sil komutu arkadaşlar. Buradaki komutu kopyalıyorsunuz. Bota geliyorsunuz arkadaşlar. Komutlar diyorsunuz ve komut yaratıcısı diyorsunuz. Komutun adı sil olsun. Komut etkinleştirme anahtarı arkadaşlar ünlem sil olsun mesela. Komut oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada en alta gelip bunu yapıştırıyorsunuz bu komutu arkadaşlar. Ve bu kadar. Sadece bu kadar arkadaşlar. Kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar, sunucuya geldik. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bir tane reklam izledim ve deneme bot buraya geldi arkadaşlar. Çevrim içi oldu. Buraya arkadaşlar mesela random atalım böyle arkadaşlar. Buraya ünlem sil ve silmek istediğinizin mesaj sayısını giriyorsun. Mesela bir ta üç tane mesaj silelim arkadaşlar. üç tanesi silindi. Ünlem sil yazalım. on yüz diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm mesajları sildi arkadaşlar. Bu komutumuz çalışıyor arkadaşlar. Şimdi ikinci komuta geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci komutumuz ise avatar olacak arkadaşlar. Bu komutu kopyalıyoruz. Burada arkadaşlar tüm komutlara ulaşabilirsiniz kanala abone olduktan sonra arkadaşlar. Discord sunucumuza gelip. Discord sunucumuz bu arada açıklama linkinde bulunuyor. Arkadaşlar açıklama kısmında linki var. Bu komutu kopyaladıktan sonra arkadaşlar tekrar uygulamaya geliyoruz. Komutlara tıklıyoruz. Komut yaratıcısı arkadaşlar. Komutun adı ne olsun? Avatar. Ne olsun arkadaşlar komut tetikleyicisi? Avatar olsun. Ünlem avatar dedik. Aşağı geliyoruz arkadaşlar. Buraya gelip bu komutu da yapıştırıyoruz ve komutu kaydet diyoruz. Sonra arkadaşlar hemen denemeye geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sunucuya geldik. Buraya gelip hemen e, ünlem avatar yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim avatarımı buraya yansıttı arkadaşlar ve ismimi falan da yansıtıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ünlem avatar yazdıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz yine deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu komut da çalışıyor. Hemen şimdi arkadaşlar diğer komuta geçelim. Arkadaşlar şimdi komutumuz ise arkadaşlar ünlem soy ay ünlem soygun yap arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi B D F'de soygun yap. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Komutumuzu kopyalıyoruz ve tekrar uygulamaya geçiyoruz. Geçtik arkadaşlar. Burada hemen aktifleştirici kod ünlem soygun.
Diyelim arkadaşlar. Adına ne olsun? Soygun olsun. Bu sadece sizde gözüküyor arkadaşlar zaten bu ad. Üstteki alttaki geçerli kod. Komut oluştur diyoruz arkadaşlar ve buraya gelip arkadaşlar bu komutu yapıştırıyoruz. Ama burada arkadaşlar üst, en üstte iki tane momentum yazarsa dikkat edin arkadaşlar, bir tanesini silin. Yoksa çalışmaz arkadaşlar. Hemen komutu kaydet diyoruz ve denemeye geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi serverımıza geldik tekrardan. Buraya arkadaşlar ünlem soygun yazıyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Süleyman Akif beş yüz seksen üç bin altı yüz elli dokuz T L çaldın yazıyor arkadaşlar. Tekrar yazalım. Arkadaşlar asla aynı değeri vermiyor bu arada. Habire farklı değerler veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. Arkadaşlar tüm linkleri vesaire açıklama kısmında bulabilirsiniz. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.